Gördüğünüz gibi on beş F P S ve bu videodan sonra altmış yapacağız. Şimdi on beş F P S oyun testi. Kamerada az belli oluyor ama ara sıra takılmalar oluyor. Neyse hadi yapımına geçelim. Bu uygulamayı indirin. Şimdi uygulamaya giriyoruz. Benim yaptığım ayarları yapın. Sonra uygulamaya zorlaya basın ve benim yaptıklarımı yaptıktan sonra oyuna girin. Görüntü için özür dilerim, ara sıra ekran fazla parlak gözükmüş. Bu siyah yerler hesabınıza girince gidiyor. Bu videoya yetmiş like gelirse oyun testi gelecek. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için like atın.